Hüseyin Yavrucak da <laughs> ders çalışıyor şimdi. <laughs>
Bu sene de kazanamazsa Ali dayımla Vedat grup yapar ama.
Kesin tekte. Yeah. Kesin yani iki kişilik boks maçı.
Yani mesela Vedat'la Hüseyin'in hayatta şansı var. Benim oyunlarda var. Mesela Hüso kazanabilir belki. Büyük bir %50 ihtimal veriyorum.
Ama bu şans değil ki. Bu tamamıyla ders çalışmakla alakalı. Bunun şansla hiçbir ilgisi yok.
Amına koyayım. Sen geçen sene ben çalıştığımda benim odamda bir tane duvar boş değildi. O bütün notları, bütün şeyleri ezberlemiştim. En zor denemelerde bile Türkçe'de 40'tan